Koleksiyoner Havacı Instagram kanalıyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cennette değilsiniz. Koleksiyoner Havacı'nın küçük koleksiyonundasınız. Burada hep bire yüz uçaklar çekiyorduk. Büyük boy bire altmış uçaklar çekiyorduk. Genelde otuz sekiz santim, kırk sekiz santim, altmış dört santimlik uçakları çekiyorduk. Bu küçük uçaklarımı hiç videosunu çekmediğimi fark ettim. Böyle bir küçük uçak koleksiyonumuzdan da bahsetmek istedim size. Gördüğünüz gibi burada belli bir kısmı var. Tamamını eski uçaklara getirmedim. Böyle taze olanları getirdim. Şöyle M G A'mızdan başlayalım. Her zaman için ilk başta M G A olur. yedi yüz otuz yedi sekiz yüzümüz. İşe girişlerde verilen bir uçak kendisi. Burada Lufthansa'mız var. Tamamıyla metal, tek parça A üç yüz seksen uçağımız. Burada Sun Express Fix. Bu uçaklarımız arkadaşlar birçoğu on altı santimle yirmi santim arasında değişiyor. Türk, şurada Türk Hava Yolları Şampiyonlar Ligi uçağımız var. yirmi santimlik yedi yüz yetmiş yedi. Bunun büyük boyunu zaten çekilişte hediye etmiştik biz. Burada da Şampiyonlar Ligi desenli olanı. Burada bir yedi yüz kırk yedi K L M'le beraberiz. Gördüğünüz gibi on altı santimlik bunlar. Daha yeni gösterdiğim Türk Hava Yolları yirmi santimlikti. Burada tekerlekli bir Türk Hava Yolları Beşiktaş uçağımız var. Buraya geliyoruz. Miles Miles uçağı Türk Hava Yolları'nın. En küçük uçağım bu uçak arkadaşlar. on beş ya da on dört santim olması lazım bu. Burada Ajet'imiz var. Ajet yirmi santimlik. yedi yüz otuz yedi sekiz yüz. Anadolu kuyruklu. Bunun büyük boy versiyonunun kutu açılımını yapmıştık. Burada eski bir Lufthansa var. Ee, bu uçak arkadaşlar eski bir uçak. Evet, gördüğünüz gibi birçok yerinde soyuma falan var ama e, eski olması zaten bunu özel kılan, çok eski bir uçak. Nadir bulunan bir parça. Çok az var. Bizim de koleksiyonumuzda mevcut tekerlekli bir uçak. Burada tabii ki de uçakların piri Antonov var. Kargo uçağı. Antonov N iki yüz yirmi beş uçağıyla beraberiz. Yazık oldu, uçağı bombaladılar. Yapacak bir şey yok. Turkish Aviation Academy uçağına. Burada bir fıstık yeşili Air Canada'mız var. yedi yüz yetmiş yedi. Burada bir tekerlekli Anadolu jetimiz var. Juliet Hotel Alpha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada küçük koleksiyonumu belli oranda göstermek istedim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört uçak vardı. on dört uçağı gösterdim size. Koleksiyonumdaki küçük boy uçaklardan bire dört yüz ve bire beş yüz uçaklar arkadaşlar. on altı santim ve yirmi santim arasında değişiyor boyları. Uçaklardan bir kısmıydı böyle. Videonun daha sonuna geliyoruz. Sayfamızda sabitte çekilişimiz var biliyorsunuz. Sabitteki posta tıklayarak çekilişimize katılabilirsiniz. Ayrıca YouTube profilde sabitte de YouTube kanal linkimiz var. YouTube kanalımıza da abone olabilirsiniz. bin dokuz yüz kırk dokuz takipçideyiz. Hedefimiz yüz bin. Belki ulaşırız. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.